Uzunca bir aradan sonra yeni mekanımızda yeniden beraberiz. Bugün hep birlikte yaz mevsiminin padişahı, baş tacımız patlıcanla harika bir yemek hazırlıyoruz. İsmi Ali Nazik. Yaz patlıcanının verdiği o güzel lezzeti damak tadımıza uygun hale getirerek bir şov haline getireceğiz. Ben 5 tane patlıcan kullanacağım. Siz evdeki sayınıza göre arttırıp çoğaltabilirsiniz. Yine fırın yanarken közlenmesi için 2 tane domates, birkaç tane de biber kullanacağım. Bunları süslemek için kullanacağım tabii ki, yemeğin içinde değil. Fırınımı 200 dereceye ayarladım ve bu malzemelerin hepsini güzelce yumuşayana kadar közlüyoruz. Burada yarım kilo kadar et var. Bunu ben bifteklik etten doğrattırdım. Biraz daha küçültüyorum. Biraz gözüme büyük geldi. Ben küçük küçük olmasını seviyorum Ali Nazik'te. Biraz küçültelim. Tenceremin içine biraz sıvı yağ alıyorum. Daha da küçülttüğüm etlerimi kızdırdığım yağın içine atıyorum. Güzelce kavrulmalarını sağlayacağım şimdi. İster kıymadan yapın, isterseniz kuzu etinden yapın. Kavurmalı kuzu etinden de çok güzel olur. Ben bifteklik dana eti kullandım. Etimiz suyunu salmaya başladı. Bakın, etimiz kavrulup suyunu çekene kadar güzelce pişiriyoruz. Kapağını örtelim. Altını da biraz kısıyorum. Suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Şimdi de sarımsaklı yoğurdumuzu hazırlayalım. İçine sarımsak ezdiğim yoğurdumuzun, süzme yoğurt kullandım. İçine biraz da tuz ekliyorum. Biraz da mayonez ekliyorum.
Yoğurdumuz da hazır. Etler suyunu çekmeye başladığı aşamada 2 diş sarımsak ekliyorum. Artık yavaş yavaş suyunu çekmiş etlerim. Tuzunu ilave ediyorum. Karabiber ilave ediyoruz. Şöyle yarım kaşık biber salçası ilave ediyorum. Bir kaşık da domates salçası ilave ettim. Yine tereyağı ilave ediyorum. Biraz kimyon ilave ediyorum. Salçalarım da kavrulduktan sonra üzerine biraz sıcak su ekliyorum. Lezzet versin diye bir tane de küçük de olsa bir köy domatesi ekliyorum. Etlerimizi kontrol ettiğimizde artık pişmeye çok yakın olduğunu görüyorum. Bu aşamada bahçemde yetiştirdiğim taze kekikler var. Onlardan koymak istiyorum. Mis gibi koksun. Et yemeğine kekik çok yakışır biliyorsunuz. Nasıl güzel koktu anlatamam size. Hatta biraz da kuru kekik eklemek istiyorum. Bu kadar yeter. Hem tazesi hem kurusu içinde. Bol sarımsaklı. Nefis bir et. Son bir 5 dakika daha suyunu çektiriyorum. Bu arada fırından da çıkarttım patlıcanlarımızı. Olmuşlar. Yumuşacık. Domateslerimiz de olmuş. 15 dakika önce biberlerimizi çıkarmıştım daha çabuk piştiği için. Bunlar da bu kenarda. Bunları süs için kullanacağız zaten. Daha domatesleri de buraya alabilirim.
Patlıcanlarımın ilk sıcaklığı geçti. Şimdi onları şöyle streçlere saracağım. Tek tek. Daha rahat soyulması için. Şöyle. Şu şekilde hepsini saracağım şimdi. Hepsini paketledik. Şu şekilde. Patlıcanlarımızı çok kolay bir yöntemle şimdi bu şekilde uçlarını böyle makasla alarak paketleri sadece sıkıyoruz ve içi bu şekilde kolaylıkla boşalıyor. Ucunu alıyoruz makasla ve bu şekilde sıkıyoruz. Artık öyle tek tek kabuk soymak, kaşıkla içini çıkarmak yok. Çok basit bir yöntem ve pratik. Gördüğünüz gibi bir dakika bile sürmedi içlerini boşaltmamız. Bulunduğu yerde şu şekilde içlerini parçalayarak yoğurda ilave edeceğiz. Böyle minik minik gelişigüzel kesebilirsiniz. Tabii bu yöntemle içini boşaltırken suyunu da boşaltıyor. Ben süzmenizi öneririm. Şöyle bir süzgeci bu şekilde suyunu süzelim. Bakın şu şekilde suyunu süzdük. Tabağımıza aldık. Ve artık yoğurtumuzla buluşturuyoruz. Patlıcanlarımızı yoğurtla buluşturduk.
Artık sadece etin pişmesi ve servise çıkması kaldı. Biliyorsunuz en keyifli kısmı. Hep söylüyorum. En sevdiğim kısmı videonun en sonu. Bu arada eğer videolarımı beğenip, takip edip, abone olursanız ve kanalımın büyümesine yardımcı olursanız da çok teşekkür ederim. Ayrıca sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız da müteşekkir kalırım. Şimdi servis zamanı. Evet, geldik yine en keyifli anımıza. Hemen servis tabağımı hazırlıyorum. Şöyle yoğurtlu kısmından güzelce tabağımıza yayıyoruz. İstediğiniz şekilde yayabilirsiniz. Şöyle pişen domateslerimizden koyuyorum hemen. Hemen üzerine de pişen etlerimizden koyuyorum. Biraz sulu sulu koyuyorum. Bakar mısınız güzelliğe? Şöyle yeşilliklerle de süsleyelim. Afiyet olsun. Ben her zaman buradayım. Bir sonraki çekimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.